Ben niye buradayım ya? Oo, yandan da kaydırılmıyor abi. Bu ne? Bak oyunun... Silerim ha oyunu. Hadi bakalım ha.
Yes, indeed.
Evet öyle.
In venturing north,
Bu adam aynı ben. Aa, bu adam biliyorum, meme'lerde var. Bu şey, evinde sıçan versus iş yerinde sıçan meme'leri.
Yhorm the Giant.
İyi başladığımı düşünüyorum, daha ölmedim. Tamam abi, ben buyum. Bu benim. İsim ne abi? İsim Ninja. Ne dedin o işe? Backstep roll. Ha, şöyle backstep, şöyle. Tamam abi ya, kolay. Nasıl koşuyorum? Dur. Dur dur dur. Çömme var mı oyunda? Abi sen burada Ashen Estus Flank ha. Hey hey kardeşim. Bak şimdi. Bak şimdi bu yakışıksız hareket. Abi. Abi şimdi dodge atamıyor. Atabiliyormuşum ben salak. Önce koş sonra zıplayabiliyormuşsun sadece koşarken. Abi koşamıyorum da sıkıntı <laughs> orada, sprint şeyi yok. Bu oyun harbiden zormuş ha. B'ye bas diyor. Gerizekalı. B'ye basınca roll atıyorum. Ha, basılı tutarsam koşuyor. Ha, ha. Tamam ya, bu iş tamam abi. Şimdi izle bak oyunu nasıl bitiriyorum. Allah Allah, ne diyorsun ha? Uludağ. Bursa'dayız. İlk deneme. Hadi çıkarıyorum abi. Abi öğrendiğim her şeyi Johnny Q'dan öğrendim. Kalk lan ayağa. Kalk lan. Kalk lan. Kalk. Dünyanın en iyi Souls oyuncusu. Ah. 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 Ben dünyanın en iyi oyuncusuyum. Stamina kalmadı. Bir dinlenelim abi. Sakin ol. Ne oluyor amına koyayım? O ne oğlum? Bu nasıl tutorial amına koyayım? Estus basan maldır. Malım. Evet malım. Abi iyi yanından bak, her seferinde şu itemi bir daha deneyebilirim. Yine alamadık, tamam. Vur bakayım bana. Vuramazsın ki. Abi şimdi akraba evliliğine dönüştü bu. Ölmeyeceğim. Bu canla öldüreceğim bunu. İzleyin. Bu sefer aldım onu. Ba. Bak. Oğlum neyim ben? Ben neyim? Ben Dark Souls muyum? Sakin ol. Bu sefer karım yaptım bu adamı, izle. Hop şu bir. Hop şu iki. Tık. Basıyorum Dodge'a. Dodge'a basıyorum. Dodge'a basacağım diye susa bastım. Abi şu an bak. Monitöre kafamı soktum. Şu an ölme ihtimalim yok. İmkanı yok yani şu an. İzle. Vur bana. Vuramazsın ki. Ya ama sen büyük bir orospu çocuğusun. Akraba evliliği modunu aç. Ya bana değmez onlar. Yolun sonuna gel.
Ah bırak, yapma. Bir Estus'umuz bir de hayalimiz var. Artık sıfır Estus'um ve sıfır hayalim var. Hayatın hoşka şaka konuşamadım amına koyayım yarram ye. Sıfır ölüm. İlk deneme. Aa, burada acı çeken insanlar var. Hemen acınıza son veriyorum. Miscreant ahead. Miscreant ne? Ananı sikerim. Abi Johnny Q'dan öğrendiğim bir şey varsa Johnny Q'dan hiçbir şey öğrenmemişim. Yayın mı gitti? Var mı şu an yayın? Şu an olması lazım. Vardır ya. De var. Ya Testo Taylan ya. Yayın gitmedi değil mi ya? Abi Johnny Q'dan öğrendiğim bir şey varsa. Tamam. Johnny Q'dan bir şey öğrenmediğimizi yine kanıtladık. Abi hikayeyi anladım. Bak Lord of Cinder'lar var. bir, iki, üç, dört, beş tane. Bir tanesi şurada oturuyor zaten. Ben hepsini toplayıp buraya geri oturtacağım onları. Bu mudur olay? Merhaba güzelim. Evin damına koymazsam. Hatta şuradan şöyle... Ne oluyor lan? Ben çıkabiliyor muyum buraya? Ben... Ah! Ben çıkamıyorum oraya. Ben buradan giderim. Eee. Tamam. Dikkat et lan. Ananı sikeyim. Hop. Yemezler. Hop. Tık tık tık. Yanlış abi. Yanlış tuşa basıyorum. Sikeceğim. Ya bak. Sivillerin arasına kaynamışsın. Yakışı. Görmüyorum hiçbir şey. Burada kamplarım sizi yalnız. Gel bakayım. O ne oğlum? Ama orada bak item var. Sanki o bir şeye yarayacak gibi ama ya siktir. Ben gidiyorum. Oha oha sen nereden çıktın? Eee. Yani nasıl yani ne amına koyayım bu şimdi? Te buraya kadar geliyoruz amına koyayım. Sonra diyor ki bu kapı kilitli. Reis seninle burada dövüşürüm.
Batmadan ben onu lootlarım.
İzle abi. Ben bunu bombalaya bombalaya öldürürüm. Tamam abi özür dilerim. Ya gel lan. Erkek gibi dövüşeceğiz seninle.
Daha hiç ölmedim. Bunlarla dövüşmeden ben buradan çıkarım. Hey, tamam. Selam ablacığım. Öldür falan diyorlar oğlum bunu. Öldüreyim mi? Bu öldürülüyor mu? Ha, ben bunu öldürüyorum. Öldürdüm. Oh. Ne oluyor abi? Ha. Bir de sadece bir tane Estus'umuz var biliyor musun? Sıfır ölüm. Hızlıca şu orospu şunu öldüreceksin. Hayır! Bu ayağa kalkacak. Oğlum ben galiba Miyazaki'yim, bu oyunu ben yaptım ya. Buraya geldik. Buradan aşağı ineriz. Tamam. Orospu çocuğusun. Annen yok. Bu orospu çocuğu az önce bizi öldüren orospu çocuğu. Ah. Hayvan şiddetine hayır. Ama ben de bir hayvanım. O. Ee, bunun beline sapladım. Oo. Şimdi bak. Şuradan içeri girdik. Teyzeyi öldürdük. O teyze artık bizi sikecek. O dedi ki bize High Wall'un en altına in. O yüzden şuraya gidiyoruz. Boss kokusu. Bu ne oğlum? Dark Souls boss bizi... Bilmiyordum annenin olmadığını. Tek attım. Tek attım. Ben Dark Souls'um. Boss fight'tan sonra bir bonfire verirsin. Ha, vermiş zaten, tamam. Iy. Aynı sen amına koyayım, kaçırılıyorum. Oo. Çingenelerin üzerine patili dost saldılar abi. Ya sesini duydum. Sesini yüz metreden duydum. <coughs> Bir de vurabilirsem amına koyayım. <coughs> Ana sikeyim, gerçek hayatta ölüyorum. Ne oluyor? Ananı. Özür dilerim Johnny Q ama Dexterity gidiyorum. Sen nesin ya? Ay nesin lan sen? Ya şu nefes zorluğu çeken Oru Aa! Çakıyı nasıl takacağım abi? Nasıl çıkacağım ki oraya? Hop. Bak buna taktım ama. Aa, takamadım. Bir şunu içeyim mi? Eyvallah. Özür dilerim. Bir daha içmem. Abi parlak bir şey. Oo. Aa! Ya sek. Selam beyler. Özür dilerim. Tamam değil. Tamam amına koyayım ya.
Tamam amına koyayım ya. Derken bir anda sikerim seni. Bu gerçek oyuncu mu? Hadi bakayım. Abi yanlış tuşa bastım yine ya. Amına kodum. Hayır hayır hayır. Orospu çocuğu. Sene olmuş iki bin yirmi beş. Adam amına koyayım. Dark Souls üçte oturuyor. Diyor ki milletin bir oyununu bir şey yapayım, invade'leyeyim de şöyle bir ibnelik yapayım. Adamın hayattan aldığı tek zevk bu. Suçlamıyorum, ben olsam ben de yapardım. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Allah belanı versin. Hepsini aynı anda bu. Ey, ne oluyor? Bir daha sık. Sıktı. Sıkmadı. Şizofren. Sıkmış. Onun sik. Hayır! Abi ben senin orospu çocuğu olduğuna kanaat getirdim. Bana müsaade abi. Uh! Ey ey ey. Ya senin ben anneni şu. Oo. Oo, boss kokusu. Sanki bonfire sesini duydum gibi. Duymamışım, hayal görüyorum. Ya ben Twitch main'im. Abi böyle olmaz. Böyle değil. Böyle değil. Ananı s- Kapı mı? Hı? Ha. Neyse dur şunu bir halledelim. Şimdi izle ama bak, bak sen şu. Bak şimdi ne yapıyorum burada. Tek atmazsam adam değilim bak. Bu ne oğlum, götünü kaldıramıyor. He. Iy, şurasına vuracağız. Ya siktir orada. Aa, yaşıyorum. Hmm. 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 Ayağın orasını burasını kaldırıyor Allah. Buna falan mı vuracağım? Burada da. Oh, oh! Iy, bu nesi ya, sen ne iğrenç bir yaratık ya. İçeyim şunu da, ne olur ne olur. Hayır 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 hayır. Oh, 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 oh. Yat aşağı. Sana bir şey diyeyim mi? Tutorial boss'u bundan daha zordu bak. O kadar diyorum sana. Aa, aa, orospu çocuğu. Temizlik servisi. Amber. Ey ey ey, ne oluyor amına? Abi iki kere bastım ama Estus'a, ananı sikerim oyun. Bu ne oğlum, terörist gibi saldırıyor. Nerede o terörist? Hop. Eee, ee, ee. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Orospunun. Hop. Eee, donkey. Goodbye. Allah'ım lütfen. Bu ne oğlum, tam bir gol.
Yat lan aşağı. Tırpan burada. Şu mu tırpan? Ha, farmlayacağız. Şu yaratıklardan mı düşüyor? Bir saat bile sürebilir. Oh my god. Şimdi buraya geç diyorsun da ben daha nereye gideceğimi bilmiyorum amına koyayım. Aa, bunların tırpanını mı kullanacağız? Bunların elindeki. Bunu mu alacağız? Great Corvin Sight. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Ama bak kapatmadan önce ne yapıyoruz biliyor musun? Bize yapılan orospu çocukluğunu unutmadık. Eee, dodge'luyordum, dodge'luyordum orospu çocuğu. Yarramı yersin. Abi bu yüz ya, bu yüz. Bak bu. Ama bana inanmayanlar oldu. Oynayamazsın diyenler oldu. Bu noktaya kadar sıfır ölümle geldim.